Deli bir sevda istiyorum. Kuralı olmayan. İki kişilik bir sevda olsun. Kimsenin araya giremediği. Uçan kuşlar gibi özgürce, deli bir sevdanın gücüyle. Sınırı olmayan, özgürce. Kasım'ın soğuğu ile kalbimi sınırsızca ısıtabilecek sevdanın delisi olsun. Akıllı sevdalar gibi bir çırpıda bitmesin. Yağmurun ıslattığı saçlarımı elleriyle kurutacak deli bir sevda istiyorum. Yüreğimi derinden titretecek. Donmuş bir havanın buz tutmuş çöllerinde yüreğimi ısıtacak. Şöyle ağzımı doldurarak değil, yüreğimi doldurarak delice bir sevda istiyorum.